Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma. İlk videomla çok heyecanlıyım. Onun için güzel bir videolar çekmeye devam edeceğim. Kızımız videosu çekeceğim. Kız tavlama ya da bir şeyler bakalım çekebileceğiz mi? İnşallah çekeriz. Utanmadan, kaç çekinmeden yapabileceğiz. Videonun devamı için takipte kalın. Ya şey, merhaba, şey diyecektim de, burası parkın adı ne oluyordu?
Millet.
Millet Bahçesi. Bir arkadaşımla buluşacaktım da, kız arkadaşımla. Bulamadım. Belki buralarda görme şansınız var mı ya? Çok güzel bir kızdı böyle vallahi, yani illa şeydi. Görseydiniz yani şey olurdu. Güzelliğinden siz de şey yapabilirdiniz.
Kütüphanenin önüne çağır, orada buluş yani.
Tamam da ya buralardan hiç şey yapmadı mı? Geçmedi mi? Fotoğrafını göstersem belki tanıma şansınız bu güzel kız. Sizsiniz o güzeller.
O güzeller.
Şey diyecektim ya. İlk görüşte aşka inanır mısınız?
Şey diyecektim ya.
Peki şuraya oturma şansım var mıydı? İki dakikalığına.
Yani.
Oturuyorum hadi, bir şey olmaz. Şey diyeceğim. Adı neydi?
De artık.
İlk görüşte aşka inanmıyor musunuz? Ben inanıyorum. İnanmıyordum. Şu anda inandım. Güzelliğinizden. Baya.
Teşekkür ederim. <laughs>
Hava serin mevzuların en güzel yeriniz gözleriniz.
Yani çok eskiden kalma laflar oldu.
Olabilir.
Yani
Mesela şu anda bak şu güneş batsa burası asla karanlık olmayacak çünkü her yeri siz aydınlatıyorsunuz. Biraz saçma şeyler olabilir de.
Yani.
İsminiz neydi?
Sen söyle. Sude.
Sude.
Irmak.
Irmak. İyi. Ben de Kafkas.
Memnun oldum.
Ben de. Buralarda mı oturuyorsunuz?
Arkadaşlarımızı bekliyoruz da onlar gelecek.
Olabilir. Ben de arada sırada geliyorum da. İki tane güzel gördüm de dedim bir uğrayayım. Olabilir mi?
Yok. Yok.
Yok. Peki şöyle bir şey yapsak. O zaman. İyi günler, afiyet olsun, bay bay. Sen şimdi şey yapacağım, döneceğim oraya geri. Şimdi dönünce bana salak malak diyorlardı kesin şöyle.
Merhaba ya, şey diyecektim de. Burası parkın adı ne oluyordu?
Millet Bahçesi.
Millet Bahçesi. Bir kız, kız arkadaşımla buluşacaktım da.
Evet. Telefon numarası varsa arayın.
Var da şu anda kapalı. Şarjı bitmiş galiba ya. Kızın. Benim değil de.
Ha.
Çok güzel bir kız. Belki buralarda görmüşsünüzdür. Yani illa
Nasıl?
çok güzel böyle. Siyah giymiş hırka gibi. Şuralarda hep dolaşıyor da. Burada buluşacaktık daha doğrusu işte Millet Bahçesi'nde. Fotoğrafını göstersem belki buralardan geçmiştir. Belki şuradan mesela böyle bir kapıdan.
Kim?
Şuydu. Tanıyoruz mu? Güzel kız işte. Şuydu. Baya güzel değil mi? Tanıyoruz mu?
İyi. <laughs>
İyiydi. Tanışmaya geldim de oturabilir miyim? beş dakika. Fazla almayacağım.
Kalkacağım birazdan ama otur.
beş dakika alacağım. beş dakika. İsminiz neydi?
Cemile.
Cemile. Ben de Kafkas.
Ne?
Kafkas.
Kafkas.
Aynen. Kafkas. Lakap gibi düşünebilirsiniz. İsim değil de gerçek. Gerçek isim değil.
Niye? Gerçek isminiz ne?
Söyleyeyim mi?
Söyle yenice. <laughs>
<laughs> Yahya.
Nerelisin?
Ben mi? Nereye benziyorum?
Ben onları bilmiyorum.
Benzetemez misin? Sivas desem. Evet.
Cidden mi? İnanıyor. <laughs>
İnanı, inanın siz ya.
İyi.
İyiymiş. Hava serin, mevzu derin, en güzel yerin gözlerin. <laughs> Nasıl? Buradan da güneş fazla vuruyor ya. Size bakamıyorum. Çok şeysiniz. Aydınlatıcısınız da. Şey diyeceğim ya. Ne diyecektim? Diyeceğimi unuttum da. İlk görüşte aşka inanır mısınız? İnanmaz. Ben de inanmıyorum da. Sizi gördüm inandım ama. Şu anda inanmaya başladım. Ayın kaçına? Ekim'in otuzuna kadar. İnan.
Ne? İnanmıyordum.
Aynen. Şimdi sizi gördüm inandım.
İnanma inanma.
İnanmıyor mu? Ben de inanmıyorum.
Sen de inanmıyorsun.
Evet. Kaç yaşındaydınız?
on altı.
on altı. Vay be.
Kaç gösteriyor? on sekiz yirmi değil mi?
Aynen. on sekiz yirmi gösteriyor.
Sen?
Ben kaç gösteriyorum?
on sekiz yirmi. <laughs>
Allah Allah. Ben on yedi yaşındayım.
Liseye gidiyor musun? Açıyorum abi.
Ben okula gitmiyorum.
Neden?
Bıraktım okulu. Okuldan adam olamayacağız dedik. Okuldan adam olamayacağız dedik. Çalışalım, paramız cebimizde olsun dedik. Ha siktir. Evet. Paramız cepte olsun dedik. Daha iyi.
Yani senin düşüncen.
Aynen.
Ben de tam tersini düşünüyorum.
Okuyup adam olayım diyorsun.
Ama
Ay. Bu zamanda okumak da zor. Değil mi? Okula da insanlar, bazı insanlar da okula okumak için gitmiyor bu aralar. Canlı yayını açıyorlar, başka bir şeyler yapıyor. Ben gitmek istiyorum artık. Sizi sıktım galiba. Şuraya gideyim.
Ben kalkacağım zaten.
Belki kız arkadaşımı bulurum.
Belki bulursun, bak bakalım işte.
Belki. Size iyi günler. Tanıştığıma mutlu oldum. Bay bay. Şimdi sana bir şey desem inanır mısın peki? Ya vallahi şu güneşten bakamıyorum bak. Şimdi desem bu bir tane kamera şakası yapıyorum. İnanır mısın? Kamera şakası yapıyorum desem. Bir el sallasan.
Şaka.
Vallahi YouTube, YouTube, YouTube ne?
Hayır, şaka şaka. Yanına gidelim.
Tamam. Oğlum şu çocuklar çekiyor bak.
Tamam gel yanına gidelim, inanalım.
Cidden bak. Video şakası.
Tamam gel yanına gitmeden inanmam.
Vid Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Lütfen takip etmeyi, yani abone olmayı, beğenmeyi, yorumlara yazın. İstediğiniz şeyleri yapabiliriz. Takip etmeyi unutmayın. Ee, video kanalımızın ismi Eskişehir Bebeleri. Siz e, isim beğenmediyseniz başka bir isim koyabilirsiniz. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.